Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel bir konuyla ve çok faydalı bilgilerle sizlerleyim. Yine çok memnun kaldığım bir ürünü anlatacağım arkadaşlar size. Nedir bu ürün? Videonun isminden de anlaşılacağı üzere Korbell'in çöp kovası, özellikle bebek bezlerini için kullandığımız bir de çöp poşeti. Ben bunun hem size takılışını göstereceğim arkadaşlar, hem de çöp kovasının nasıl kullanıldığını size kısa anlatacağım. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ben ilk zamanlar almadım. Hani böyle bir şeye ne gerek var diye düşünüyoruz. Ancak bunu aldıktan sonra iyi ki almışım dediğim ürünlerden bir tanesi. Gerçekten bebek bezleri biliyorsunuz belirli bir şeyden sonra hani koku da yapabiliyor. O kokuyu siz normal poşette ne kadar bağlarsanız bağlayın o koku muhakkak yayılıyor. Ben bunu aldıktan sonra o koku hiç kalmadı. Gerçekten çok memnun kalacaksınız. Kısaca anlatayım, nerede satılıyor? E-Bebek'te satılıyor bu ürün. Ve internetten de sipariş verebiliyorsunuz. Onu belirteyim. Şu anki fiyatı 100 lira. Ancak indirimli yakalarsanız indirimli fiyatından da alabilirsiniz. Şu an 100 lira bu. Çöp poşetleri ise üçlü ya da tekli şeklinde satılıyor. Ben üçlü olanı alıyorum. 80 lira civarında bir fiyatı var. Tekli alırsanız 30 liraya geliyor. Onun için üçlü almak daha mantıklı. Evet arkadaşlar, üçlü derken hani şöyle düşünün. Hani biraz fiyatlar poşet olarak yüksek. Ancak bu bir tanesinin içerisinde şu an ben üçlü kutu almıştım. Bunun içerisinde 3 tane böyle kullanabileceğiniz poşet çıkıyor. Ve bunda şöyle oldukça şöyle uzun bir sistemle keserek kullanıyorsunuz. İsterseniz size anlatayım. Hani bayağı bir gidiyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hani biraz fiyatı var ama normal bir poşet gibi düşünmeyin. Oldukça fazla şeyi var. Şimdi biraz çöp kovamızı tanıyalım. Şöyle bir kapağı var arkadaşlar. Kapağını bu şekilde açıyoruz. Burada bir kilit sistemi var. Çünkü çocuklar bazen bunları dokunabiliyor. Şurada da lock yazıyor. Eğer kilit kısmına getirirseniz burasını kesinlikle açamıyorlar. Normal çevirdiğiniz zaman siz buradan bebek bezini buradan atıyor oluyorsunuz. Şu şekilde. Şu an içerisinde poşet yok. Bir onu da göstereyim. Poşet nasıl yerleştirilir? Şuradaki düğmeye basıyoruz ve kapağını bu şekilde açıyoruz. Gördüğünüz gibi poşetimi alıyorum şu şekilde. Biraz yerleştirmesi meşakkatli ama alışınca çok da zor gelmiyor.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu böyle yaptık. Buradan aşağıya doğru gönderiyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle buradan poşet bittikçe biz aşağıdan bunu hani doldukça burada ilerleyen bir sistem var. O yapıyı da şimdi anlatıyor olacağım size. Şimdi burayı kapatıyoruz. Burayla işimiz bitti. Poşeti üstten yerleştirdik. Bir de çöp kovasının böyle bir kısmı var. Buradan ne yapıyoruz? Şu şekilde yukarıdan gönderdiğim poşeti burada çekiyorum. Yukarıdan devam eden bir sistem vardı gördüğünüz gibi ve buradan bağlıyoruz arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi şu an kullanıma hazır durumda. Ben bunun kapağını kapatıp şu an arkadaşlar alttan bağladık ve biz artık çöp kovamıza bebek bezlerini atabiliyor durumdayız. Bunun için ayağınızla da yapabilirsiniz. Çünkü bu kovaya dokunmamanız da gerekiyor. Belki elleriniz de o an temiz olabilir ya da çok pis olabilir. Onun için buraya basıyoruz ve buraya koyduğunuz anda zaten kendisi düşüyor. Ayağınızla çektiğiniz zaman yani böyle bir sistemi söz konusu. Peki doldu. Siz bütün şeylerinizi koydunuz ve doldu. Bu sefer bir boşaltma işlemi yapmak gerekiyor arkadaşlar. Bunun dolduğunu düşünelim. Bunu ne yapıyorsunuz? Bu sefer aşağıya doğru böyle çekiyorsunuz. Ve ben size örnek olarak gösteriyorum. Burada bir kesme mekanizması var. Görüyorsunuz şurada. Oradan bunun ucunu yukarıdan aşağıya çektiğimizi düşünelim. Böyle kestiriyorsunuz. Dolmuş poşeti gidiyorsunuz. Bu arada kestiğiniz yeri de bağlıyorsunuz. Dışarıya atıyorsunuz. Şimdi ikinci posta için tekrar bir bağlama işlemi gerekiyor. Bu şekilde bağladık. Ve böyle aynı duruma getirdik. Ve şu an tekrar kullanıma hazır hale geldi. Bunu sürekli her dolduğunda yapmanız gerekiyor. Buradan koyuyorsunuz. Poşet doldukça kesme mekanizmasıyla poşetin üst kısmını kesiyorsunuz ve bağlıyorsunuz ve çöpü atıyorsunuz. Dediğim gibi gerçekten sızdırmazlık konusunda çok iyi. Koku hiç olmuyor. Balkona da koymanıza gerek yok. Evin içerisinde belki balkonunuz da olmayabilir. Balkon da çözüm değil çünkü normal poşetlerde biliyorsunuz. O koku her zaman çok yayılabiliyor. Ama bunda kesinlikle öyle bir koku olmuyor evin içinde. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Dediğim gibi e-bebekten temin edebilirsiniz.
Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Ve kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.